Merhabalar sevgili ruhtaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Ayşegül Ergin ben, nasılsınız? Sevgili ruhtaşlarım, siz isterseniz de biz yapmaz mıyız? iki bin yirmi beş için burçlarımızı elementler olarak dörde bölerek hava, su, toprak, ateş ve tabii ki kendi içinde de bu elementleri tek tek özel burçlarımıza özel şeklinde iki bin yirmi beş yılında bizleri neler bekliyor olarak videomuzu devam ediyoruz, ettiriyoruz. Şu an bu videomuzu hava grupları için çekeceğim birazdan. Yani terazi, kova, ikizler iki bin yirmi beşte sizleri neler bekliyor? Videolarımızı sadece güneş burçlarınıza göre dinlemeyin. E, aynı zamanda yükselen burçlarınız ve gezegen burçlarınıza, doğum haritanıza, astrolojik haritanıza göre de, stelyumlarınıza, baskınlıklarınıza göre de dinlemenizi öneriyorum. Kanalımız bir şifa ve rehberlik kanalıdır. Ücretsiz olarak abone olan, beğeni bırakan ve yorum yapan bütün ruhtaşlarıma şifa olsun diyerek güzel niyetlerime sadece siz ruhtaşlarımı dahil ediyorum. İsteyen arkadaşlarımız ister canlı yayınlarda, ister bu videolarımız, kayıtlı videolarımızda, bant kaydı olanlarda dolar işaretli teşekkürler maddi bağış destek butonu ile bizlere maddi bağış destek olarak, e, kullanabilirsiniz. Biz o katkılarınızı da sokak hayvanlarına, haycanlarımıza mama desteği olarak kullanıyoruz. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, bakalım. Hava grupları olan Kova, İkizler, Terazi iki bin yirmi beşte sizleri neler bekliyor? Terazi ile başlıyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi beşte teraziler sizleri neler bekliyor? Çifter çifter geliyor teraziler. Acaba iki şeyler, iki bir şey, bak iki bir şey arasında mı kalacaksınız acaba? Bakacağız. Ama bu etkiyi aldım. Yani hep bir iki bir şey arasında kalabilirsiniz. İki kısmet, çifte kısmet, iki şey arasında tercih yapmak. İnanılmaz. iki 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 derken kılıç ikilisinin üstüne bir de tılsım ikilisi geldi burada. Kesinlikle teraziler iki şey arasında kalmakla ilgili kısmet bolluğunuz var. iki bin yirmi beşte bu şekilde başlıyorum ama söyleyeyim, en güzel, en doğru tercihleri kendi adınıza yapacaksınız. Çünkü bir aşıklar kartımız büyük arkana burada diyor ki senin için doğru olanı zaten sen seçeceksin. Teraziler inanılmaz derecede ikiz aleviniz, aşkınız ve ruhsal partneriniz, ruh eşiniz dediğiniz kişiyle, e, para konusu büyük, e, ciddiyetleri olan bir ilişki içerisine girebilir ve tabii ki hayallerinizi gerçekleştirebilir veya o büyük hayalim dediğiniz şeyleri yaşa-, yaşama ihtimaliniz çok yüksek. E, yıldızınız bu noktada çok şanslı, çok parlak her konuda ama daha çok burada aşk hayatı için bundan devam etmek istiyorum. Aradığınız kişiyi bulacaksınız. Yani sizi çok mutlu edecek, kulaklarınız, e, ağzınız kulaklarınıza varacak. Evet, ben atasöz deyimlerde, ben bak burada bile yine. Ağzınız kulaklarınıza varacak. E, bu kişiyle tesadüfi veya tevafuki karşılaşacaksınız. Çünkü aşıklar kartı burada diyor ki Evrenin sana verdiği bir kişi bu. Ruhsal partner, ruhsal bağlantı. Tam olarak böyle manifestlediğin, istediğin bir kişi. Kupa dokuz kartın da keza yine aynı şekilde çok eğleneceğin, çok mutlu olacağın, çok romantik bir ilişki olacağını, çok besleneceksin bu ilişkiden. Artı senin hayatında e, parlatacak, yükseltecek, e, kariyer hayatında, iş hayatında sana çok fayda sağlayacak. Hatta karşılıklı olarak siz bunu çok fayda sağlayarak yapacaksınız, güçleneceksiniz. Yani birlikte bolluk bereket çalıştıracaksınız açıkçası iki bin yirmi beşte bu etkilerle beraber. Eğer tam da kendi burcunuzdaki gibi terazi, yani denge, biliyorsunuz terazi denge. Hani hayatınızda kuramadığınız, ikilem yaşadığınız, kararsızlık yaşadığınız, ya ben hep böyleyim zaten ya da hep bana çifte kısmetler geliyor, ben ne yapacağım ya deyip de bir türlü dengeyi sağlayamadığınız durumlar varsa da iki bin yirmi beş size tam olarak bu dengeyi tam olarak getiriyor. Bak tam olarak diyorum, karmik olarak bir sınav olarak bakarsanız size bu yıl iki bin yirmi beş terazilere bundan sonraki hayatındaki süreçleri için tam hayatının rayına oturduğu, bundan sonra da yani iki bin yirmi beş sonrasında da aslında bu dengenin devam edeceğinin müjdecisi olarak çıkıyor. Aynı zamanda birçok terazi araba kartıyla taşınabilir. Çok fazla seyahat edebilirsiniz. Ee, yer değişiklikleri yapabilirsiniz. Geçmişinizde birçok şeyi geride bırakıp yeni kararlar alıp önünüze yepyeni, e, şekilde bakabilirsiniz. Farz-ı misal para onlusuyla burada bakılırsa zaten çoluk çocuğa karışacağınız, ciddi bir yuva kuracağınız, kalabalık bir ortam, kalabalık bir aile oluşturacağınız. Geçmişte hani esprisine söylüyorum, saptın, tektin mesela diyelim, tamam mı? Hep böyle düşünüyordun hayatını. Ya da tek kendi hayatının düzeni vardı. Kendine bakıyordun. Yani bir tane mesela bir sen vardın. Artık öyle değil işte. Öyle kalabalık ortamlar olacak ki sevdiğin olacak, çoluk çocuğa karışacaksın ve diyeceksin ki ana eskiden ben saptım. iki bin yirmi beş bana neler getirdi? Bir anda hayatım değişti. İşte çoluğun çocuğun olacak, belki hamile olacak, işte sevdiceğin olacak, yuvan kalabalıklaşacak. Belki tabii ki o hayatını aldığın partnerler ve tabii ki bulunacağın sosyal ortamlar da dahil olmak üzere. İlla aşk hayatı ve evlilik olarak bakma, o da olabilir. İşte herkesin çevrende olacağı, ya böyle kalabalık ortamlar, kalabalık sıcak temaslar, sosyalliğinizin daha da arttığı bir iki bin yirmi beş yılı sizi bekliyor. Ee, geçmişte ufak tefek böyle iletişimlere geçip de bir türlü başlatamadığınız bir ilişki ya da iletişimleriniz varsa bunlar söz konusu tekrar gündeme gelecek. İlerleteceksiniz. Sayfa, e, yeni bir sayfa açabilirsiniz bazılarınız o kişiyle. Yani eski kişiyle yeni bir sayfa açma ihtimaliniz de var. Yeni kişilerle karşılaşıp yeni bir sayfa da açabilirsiniz. Ama nihayetinde eski senle, e, çok farklı bir sen olacak. Ama bu daha çok dediğim gibi hayatında, dünyevi hayatında, sosyal hayatında veya, e, ailevi hayatında olacak gibi duruyor.
İş hayatınız için yıldız kartıyla çok yükselişe geçeceğiniz, terfiler alacağınız, e, belki ka-, aklınıza çok bambaşka yeni yaratıcı fikirler gelecek, yeni işler, e, yapabileceğiniz, girişimlerde bulunabileceğiniz, e, bazılarınız satış pazarlama konusunda çok ciddi başarılar elde edecek bu noktada. Ama bunu hareketli bir iş hayatıyla yapacak, oturduğu yerden değil, onu söyleyeyim. Bazılarınız da yine iş hayatında veya genel hayatında, normal hayatında iki bin yirmi beş, e, terazi burçları için iletişiminizin çok yoğun olduğu, telekomünikasyon veya internet ortamında medyanın çok kullanıldığı, gerek dediğim gibi iş hayatı içinde olabilir, normal, gerek aşk hayatınız içinde fark etmez ama bu sene çok fazla internet, medya, telekomünikasyon, arama, iletişim, mesaj, mail, e, bu ya da görüşmeler, tanışmalar ya da işte, e, ticari kurulacak olan network dediğimiz konularla ilgili çok haşır neşir olacaksınız. Bazılarınız da terfi ve yükselme bekliyorsanız, e, ya da dediğim gibi birçok şeyde ikilem arasında kalacaksınız. Çifte kısmetlerle gelecek karşınıza, böyle neyi seçeceğim diye düşündüğünüz konularda değnek kralı kartıyla doğru, e, seçimi yapacağınız gibi bir de bir o kadar da yükseliş göstereceksiniz. Sevgili teraziler, sizi iki bin yirmi beşte bu bahsettiğim etkiler bekliyor. Güzel. Hemen geçiyoruz İkizler Burcu'na. Hava grubumuza devam ediyoruz. Sevgili İkizler Burcu ve İkizler yükselen veya gezegenleri, stelyumu, baskın etkililiği İkizler Burcu olanlar. iki bin yirmi beşte sizi neler bekliyor bakalım. Oo, ikizler zengin oluyorsun. Hayır, zenginim ben zaten Ayşegül diyenler varsa daha da zengin oluyorsun. Ama bu nasıl olacak biliyor musun? Ya çok sevdiğin ya da hayatına yeni gelecek, yeni tanışacağın bir partner, kişi, arkadaş, dost ya da ailenden çok yakın gördüğün, çok sevdiğin, ruh eşin dediğin kişi. Ama ben daha çok burada yeni bir kişiyle tanışacağınızı ve bunun duygusal bağlamda senin ailen olacak, aile gibi göreceğin, aile kadar yakın olacak, yakın olarak göreceğin bir kişi olduğunu düşünüyorum. Hatta geçmişte bu kişiyle zıtlaşmış, e, ters düşmüş veya korkmuş, bu ilişkiyi kurmamış, bu iletişime geçmemiş olabilirsin sevgili ikizler. Bu kişiyle aranda yol mesafe farklılığı da olabilir, uzaklık mesafe de olabilir ve bu kişiyle aranızda yaş, kültür farkı da olabilir. Bak sevgili ikizler, bu yıl bu kişiyi hayatınıza dahil ettiğiniz takdirde kupa, kupa ikilisi, biliyorsun ruh eşinin hayatına gelmesi seni para kralı kartıyla bazılarınızı baba yapacak, erkek olanları. Ee, kadın olanlar, erkek olanlar fark etmez. Yine kar, ka, e, yani karışık olarak kupa onlusuyla evliliğe, ciddi ilişkiye götürecek. Belki e, bunu sadece evlilik olarak değil, çoluk çocuğa karışma ihtimali de olabilir. Onu da söyleyeyim. Hani ciddi adımlara atıldığın, e, ciddi zafer ve başarılar sağladığın ama daha çok burada ailevi ortamda baba ile ilgili sıkıntısı olan arkadaşlarımızın birbirlerine bu konuda denk geldiğinizde, bu bahsettiğim kupa ikilisindeki o kişi, sizin için o şanslı kişi.
Az önce bahsettiğim kişiyle denk geldiğinizde, birleştiğinizde, o kişi evet dediğinizde, o kişi hayatınıza alıp da kıymetinizi bildiğinizde, kıymetini o kişinin bildiğinizde dünya kartıyla sizin aşamayacağınız problem kalmıyor. İnanılmaz bir maddi manevi yükselişe geçiyorsunuz. Eğer varsa bazılarınızın baba problemi de çözülüyor. Ama tekrar söylüyorum, bu kişiyi eğer tanıyordum, evet ben denk geldim ama hiç görüşmedik bile, kaçtım ya da ben ondan uzaklaştım ya da korktum ya, böyle çok başlangıç yapmaktan korktum, şeytan kartı, kaygılandım, yani bana duygusu, yoğunluğu çok fazla geldi. Aslında bir yandan da kendimden onu uzaklaştırdım ama aklımdan da çıkmadı dediğiniz, e, çekindiğiniz, aşka kapılmak istemiyorum, duygulara, yoğun duygulara kapılmak istemiyorum ya da aramızda zaten bir ton farklılık var. Baksana söylediğin Ayşegül, işte kültür farkı, yaş farkı, mesafe, e, bazı aile, e, işte aileden birilerinin ya da gelenek görenek örf adetlerinizin istememesi, reddetmesi ya da engel olarak teşkil etmesi, e, bu düşünceler yüzünden eğer hayatınızda kupa ikilisi ruh eşiniz olup da o yoğun duygulardan kaçtığınız kim varsa, eğer ki bu korkunuzu, kaygınızı yenmezseniz sevgili ikizler iki bin yirmi beşte bu kişiyi kaybetmeniz sizin için gerçekten kılıç dokuzlusuyla uzun yıllar boyu sürecek geçmişe dönük bu büyük şansı ve bu büyük toparlanmayı, zaferleri, başarıları, maddi manevi bolluk, bereketi, aşkı, sevgiyi, yani bu büyük kısmeti tepeceksiniz ve kılıç dokuz kartıyla da çok pişman olacaksınız ve bu yıllarca sürecek geçmişe dönüp baktığımda ben yaptım, ben izin vermedim, ben korktum, Allah beni kahretmesin diyerek kendinizi çok suçlayabilirsiniz. Yani ikizler, burada bu bahsettiğim kişi veya kişiler ya da etkiler ya da şans ve fırsat olarak bu anlattığım iki bin yirmi beşte bunları gözünüz çok açık olup çok cesur davranıp bu fırsatları yakalamanız lazım. Eğer bu fırsatları sırf korkunuzdan, öt korkunuzdan dolayı ya da az önce bahsettiğim birkaç işte engel olarak gördüğünüz sorunlardan dolayı reddederseniz size söyleyeyim, bir daha bu şans bir daha size yani kolay kolay gelmez. Çünkü hem burada üzüntü, acı, kendiniz yaptığınız için kendinizi suçlama enerjiniz olacak, pişmanlığınız olacak. Eğer ki bu fırsatları kaçırırsanız bu fırsatları kesinlikle yakalayın. Çünkü o zaman değnek altılığıyla zafer, başarı sizindir. Hem de eğer ki bu fırsatı yakalayamazsanız şeytan kartıyla kendinizi ateşlerin içerisinde bulup kendi kendinizi kibrinizden, egonuzdan, korkularınızdan, kaygılarınızdan e, mutsuzluğa hapsedersiniz diye düşünüyorum. Yani fırsatları kaçırmıyoruz. E, yenilikleri kaçırmıyoruz. Sizi mutlu eden etkileri ve hayat tarafından verilmiş olan bu güzel enerjileri kaçırmıyorsunuz. Yakalıyorsunuz. Başlangıçlar yapmanız ve karar alıp da güçlü, e, sorumluluk sahibi ve kararlı, e, böyle masaya yumruğunuzu vurup da arkasında durmanız, emek vermeniz gereken konular varsa da bunları da arkasında durup kaçmadan işin tam içine girip ufak da olsa başlangıçlar yaparak bunları büyüterek e, bu sorumlulukları da almanız gerektiği çıkıyor. Yani bu söylediklerimi yaparsanız maddi manevi bolluk, bereket, zafer, zenginlik sizindir sevgili ikizler iki bin yirmi beşte diyoruz.
Evet. Şimdi son hava grubu olan burcumuz Kova. Evet. iki bin yirmi beşte Kova burcu yükselen Kova ve Kova stelyumlu Kova gezegen etkili arkadaşlarım sizleri neler bekliyor diyoruz ve devam ediyoruz. Ay, zengin olan ikinci burç hava gruplarından. Vallahi üç mü hatta iki mi üç mü sayamıyorum. Hava grupları çok zengin olursunuz ya. E maşallah gerçekten. Bakar mısın, para onlusu para dokuzlusu full zenginlik. Maşallah. Sağlığınız da çok turp gibi olacaksınız. Yerinde olacaksınız. Şaka gibi. üç hava grubuna da kupa ikilisi kartıyla ruh eşinizle karşılaşacağınız ve az önce anlattığım durumlarla aynı benzer etkiler çıkıyor. İnanılmaz. Kovalar. Ah kovalar, canım kovalar. Vallahi billahi maşallahınız var. Dur bakayım kaşıyalım. Sen de kaşı. Canım kovalar. Ee, kendi burç grubunuzun tabii ki burcunuzun sabit bir burç olması özelliğiyle eğer at gözlüğüyle bak iki bin yirmi beşte at gözlüğüyle bakmayı, olumsuz açıdan bakmayı ve kendinize hizmet etmeyen konulardan vazgeçip hayatın daha çok eğlencesine, mutluluğuna, bolluğuna, bereketine, esnekliğine, yani size katkıda bulunacak olan daha böyle neşeli olan taraf enerjilere eğer kendinizi açarsanız, tamam mı? Maddi manevi bolluk, bereket, kutlama, eğlence, yükselme, her şey sizin kova. Yani burada gördüğüm gerçekten büyük şans diyebileceğim en e, bunu fazla, yani bu kelimeyi yakıştırdığım şu anda çıkan kartlardan burç kova. Kova etkililer. Yani diyor ki e, geçmişte değnek onlusu, sürekli sorumluluk aldığınız, üzerinize yük bindiren despot, nobran, ben bilirim, sabit kafalıyım, aman fikir değiştirmeyeceğim, bana ne, aman aşktan, sevgiden, bana ne, e, varsa yoksa mantık, iş, güç, para, sabit fikirlilik, ben bildiğimi okurum demeyin arkadaşlar. Yani iki bin yirmi beş açıkçası size bunu öğretecek. Neden öğretecek biliyor musun? Ee, eğer bunu öğrenmezseniz keyifli bir şekilde benim söylediğim şekilde iki bin yirmi beş yılı boyunca kendiliğinden yapmazsanız, yani bu hayatın neşeli tarafına geçmek, sabit fikri bırakmak, e, üzerinizdeki yüklerden kurtulmak, eğer gitmeniz, iletişime geçmeniz gereken kılıç şövalye kartıyla birileri varsa özür dilemeniz gereken, gönlünü almanız gereken, uzaklarda sevdiğiniz birileri, aile gibi gördüğünüz birileri, çok yakınlarınız veya geçmişte bıraktığınız, bir türlü kopukluk yaşadığınız birileri ya da ilişkileriniz varsa bir kere kesinlikle bu konuda iletişime geçip bunları düzeltmeniz gerekiyor.
Ki önünüz açılsın. Yıldız kartıyla size hayatınıza şifa aksın, huzur aksın, mutluluk aksın. Az önce söylediğim gibi bolluk, bereket aksın, zenginlik aksın, sağlık aksın. Eğer ki bu bahsettiğim sıkıntılı durumları iyileştirmezseniz, dediğim gibi ego yapar, aman bana ne derseniz, hayatın olumsuz tarafından bakarsanız, e, hırs yaparsınız, inat yaparsınız, kibir, e, olumsuz duygularla işte nefret, kin, yani bu duyguların üzerine yoğunlaşırsanız iki bin yirmi beş sizin bayağı bir özellikle para konusu, sağlık konusuyla ilgili üstünüzden geçer. Bunları yaşamamak adına aksine burada çıktığı gibi şanslı, mutlu, zengin, bolluk, bereketli, sağlıklı, e, huzurlu, barışçıl yaşamak için yıldız kartıyla da tabii ki bu parıltınızı, yıldızınızı yükseltmek için, kendinizi iyileştirmek, durumları şifalandırmak için, e, bahsettiğim şekilde hayatın daha çok pozitif tarafından bakmanız, dilemeniz gereken özürler varsa, yaklaşmanız gereken durumlar varsa hırslarınızı, kibirlerinizi veya öfkenizi, nefretinizi bir kenara bırakarak kupa üçlüsü hayatın ılıman, sevgi dolu, sevecen tavırlarınıza, neşeye daha çok odaklanmanız gerektiğini ve sevgiyle kalp çakranızı daha fazla bu sene, yani iki bin yirmi beş yıl boyunca çalıştırmanız gerektiğini burada iki bin yirmi beş kovalara, kova etkililere bağırıyor. Bazı kova etkililer hayatında maddi olarak iş hayatı, kariyer veya bakış açısı ile ilgili toprak, yerleşim, ev, bir taşınma, bir yer değişikliği yapabilir. Bu illa şehir ya da ilçe ya da il olmak zorunda değil. Bina değişikliği de olabilir, düzen değişikliği olabilir. Parasal konularla ilgili zihinsel anlamda yönetim değişikliği olabilir. Hayat yargıları, gelenek, görenek, örf adetlere bakış açısı ile ilgili değişim olabilir. Eğer sağlıkla ilgili bir problem varsa da dediğim gibi çok fazla yolculuk, yani bulunduğunuz yerden daha uzak, daha farklı yerlerle ilgili sağlık durumunuzu ya da kendinizin değilse de ailenizin ve yakın çevrenizin sağlıkla ilgili bir durumu varsa, durumları varsa bu konuda mantıklı olanı e, bulunduğunuz çevreden daha uzak yerlerde, daha farklı fikirlerde ve daha mantıklı önerilerle e, bu yolu izlediğiniz takdirde sağlık probleminizi de aşacağınızı burada gösteriyor. Çünkü yıldız kartımız zaten şifalanmak, iyileşmek anlamına geldiği için mutluluğa e, kapak atıyorsunuz. Hem de mutluluk ve zenginlik artık, yani onu da söyleyeyim. E, çocuk bekleyenler varsa veya çocuk isteyenler varsa veya işiyle ilgili, kariyeriyle ilgili, hedefiyle ilgili bir takım kutlamalar yapmak isteyen, ya çok yoruldum aslında bunun artık ekmeğini yemek istiyorum dediğiniz konular varsa da kupa üçlü kartıyla gerçekten bu söylediklerimi yaptığı takdirde kovanın daha olumlu enerjilere geçtiği takdirde bu önerilerimizi tabii ki burada yaptığı takdirde iki bin yirmi beşin önerilerini ciddi kutlamalar, dediğim gibi maddi manevi bolluk, bereket, zenginlik ve ailesiyle beraber içli dışlı olduğu mutlu, huzurlu bir e, hayata göz açtığı ve hayat böyle daha güzelmiş dediği noktada destek alacaksınız sevgili kovalar. E, son olarak da yalnız kovalar, kupa ikilisiyle ruh eşinizle karşılaşmanız çok olası ve bu bir değişik, enteresan bir tevafukla, tesadüfle olacak.
Yani bu size çok iyi gelecek. Bir anda olacak. İş bağlantısı olabilir, sosyal hayat bağlantısı olabilir, telekomünikasyon bağlantısı olabilir ya da alışveriş yaptığınız ya da paranın döndüğü bir yerle ilgili bir bağlantı olabilir. Ee, bu şekilde karşı, yani denk gelebilirsiniz. İnternet üzerinden de olabilir. Denk gelebilirsiniz. Yani üç hava grubunda da çıkan kupa ikilisiyle ruh eşi ve böyle gördüğünüz gibi mutlu olmak ve mutlu olduğunuz kişilerle birliktelik, barış, küslükler bitecek. Ee, size hayatınızda bu noktada çok e, ışık saçacak ve destek olacak etkilerle de gerek aşk hayatınızda gerek iş ve aile hayatınızda da gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sevgili kovalar, evet, hava gruplarımız da bitti. Uğur, mutluluk, şifa getirsin, güzellikler getirsin iki bin yirmi beş hepimize diyoruz. Ve tabii ki bir sonraki gruba geçiyoruz.